Nasıl, nasılını bilemiyorum. Niçin, niçinini de bir türlü anlam veremiyorum. Ama nasıl oluyor da ya da niçin insanlar Viyana'da bu kadar fazla sessiz kalıyorlar? Özellikle de Müslümanlar nasıl bu işi bu kadar fazla gündem etmiyorlar? Vallahi ve billahi anlam veremiyorum. Yani bu artık Gazze meselesi Müslümanlık meselesi değil, İnsanlık meselesine dönüştü. Yani vicdanı olan kişi oturur ağlar. Vicdanı olan kişi düşünür ben ne yapabilirim diye. Vicdanı olan bir insan, Müslüman demiyorum, vicdanı olan bir insan boykotu uygular. Ya özgürlük heykellerini dikiyorsunuz. Özgürlük diyorsunuz, fikir özgürlüğü diyorsunuz. Yahu Gazze'deki insanın size ne zararı var? Doğu Türkistan'daki Müslümanın size ne zararı var Allah aşkına? Nereye, neye saygısızlık yaptılar? Fikir özgürlüğüydü. Onlar da fikir, onların fikirlerinde saygı göstermeniz lazım. Müslümanız diyorlar, oruç tutmamız lazım diyorlar. Ramazan'da tutturmuyorsun orucunu. İstediği kitabı okuması lazım. Fikir özgürlüğü kardeşim.